Türk Traktör'den yatırımcılarına bir müjde geldi. Bir temettü müjdesi. Türk Traktör 1 Nisan 2024'te %6.37 temettü verim oranıyla pay başına net 56 lira 66 kuruşluk temettü ödemesi gerçekleştirmişti. 2024 yılında ikinci defa temettü verme kararını bildirdi. Buna göre Türk Telekom 8 Kasım 2024'te hisse başına net 24 lira 28 kuruşluk temettü ödemesi gerçekleştirmek için adım attı. Teklif Genel Kurul'la sunulacak. Genel Kurul onaylarsa Türk Traktör 2024 yılında ikinci defa temettü ödemesi gerçekleştirecek. Bu net hisse başına 24 lira 28 kuruş olacak. Ödeme ise 8 Kasım'da olacak ama detaylar, kar payı hak kullanım tarihi gibi ayrıntılar genel kurul onayından sonra netleşecek.